Merhaba arkadaşlar. Bugün size aniden video çekmeye karar verdim. Tekrar kanalıma atacağım bunu. Şu anda babamla beraberim. Babamın bahçesindeyim. Eşimin bahçesini çekiyordum hep. Şimdi <laughs> şimdi babamın bahçesini çekeceğim size.
Yer yiyor.
Düzce'nin Soğukpınar mahallesindeyiz. Babacığım ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs>
<laughs> İyidir, bahçe kazıyorum. <laughs>
Bahçenin otlarını kazıyor, biberleri kazıyor. Her gün çıkıyorsun değil mi? Bahçeyle uğraşıyorsun baba.
Çıkarım. Böyle girmeden girmem. Böyle girmeden gitmem yere.
Sabah çıkıyor. Korona şeyinde de hep buradaydı.
Evet.
Güzel geçirdi. Bahçede geçirdi vaktini.
Öyle anladım zaten.
Alelacele çarşıya gider, yine koşa koşa bahçeye <laughs> gelir bu arada.
İşim o.
İşi o. Şimdi size babamın bahçesini göstereceğim. Harika şeyler var.
O kadar değil ya.
Gelin bakın. Şimdi burası bizim evimiz. Böyle evimizin arka tarafında. Burası iki yüz üç yüz metrekare var böyle. üç yüz dört yüz metrekare belki. Hoppa. Şöyle göstereyim size.
Mısır'da çek adamları biberlerle beraber.
Bakın domatesleri. Bu domatesler böyle cins cins hepsi. Görüyor musunuz? Pembe domatesler falan var. <laughs> Çok güzel. Şunun güzelliğine bakın. Harika vallahi. Çok güzel. Marulları. Ondan sonra biberler böyle. Bakın mısırları. Şimdi birazdan ee, dedim ya kardeşimin köpek çiftliği var. Oraya gideceğim. Size kısa oradan da bir video atabilirim. Ondan sonra biberler çok güzel dökmüş babam.
Bunları çek kardeşim. Bunları çek bak.
Mısırlar o kadar yüksek olmuş ki. Sütlü mısırlar ama daha olmamışlar. Olduğunda bunları da kaynatacağız, yiyeceğiz bir güzel. Çok yüksekler. Fasulyeler dolanmış hepsine. Gayet güzel. Şimdi size babamın karpuzluğunu göstereceğim. Şöyle karşıdan domatesleri görüyor musunuz? Hepsi pembe domates var, sivri domates, çeri var. Ondan sonra böyle yeni yeni kızarmaya başlamışlar. Ondan sonra burası annemlerin evi. Ondan sonra babam bu sene bir de karpuza merak saldı. Ee, karpuzları var. Çok güzel vallahi. Şöyle çekiyorum size. Göründüğü kadarıyla. Telefonla ilgili bir problemim var ama. Bakın. Biberleri. Bu arada eşimin bahçesi de güzel oldu. Ama babam da çok emek veriyor. Her gün bahçede. Bu korona sürecinde işte yaşlıların dışarı çıkması, altmış beş yaş üstün dışarı çıkmasıyla beraber, yasakla beraber. Babam normalde de aslında e, her sene yapıyor bahçe. Ama bu sene daha böyle bir özenle yaptı her şeyi. Tertemiz bakın. Biberlerin arasında otu yok. Hiçbir şey yok. Gayet güzel. Vallahi mısırlara merdiven dayayacak kadar olmuş. Çok güzel. <laughs> Şimdi sizi karpuzluğuna götüreyim şöyle. Bakın çok güzel.
Salataları var burada. Ben şimdi koparttım. Bir taraftan da yiyorum. Şöyle göstereyim size. Çıtır çıtır. Aa, harika. Çok güzel bir lezzeti var. Bir de hem organik. Ne yediğinizi biliyorsunuz. Şimdi karpuzu gösteriyorum size. Burası böyle çevirmiş şuradan beri. Böyle karpuzluk. Hı, İçine girdim. Hı, görünüyor mu bilemedim ama. He, evet. Bakın. Çok güzel. Bu yaklaşık beş kilo falan var bu karpuz. Üstünde bakın. <laughs> Ha, çok güzel. Burası böyle karpuzluk. Babamın olduğu yere kadar. Komple. Öbür tarafta da var değil mi baba hep? Bak dur size açıyor babam şimdi bir taraftan. Bu arada kardeşimin köpeklerinin yavruladığı yer burası da. Çiftlikten hariç ayrı yavruladıkları yer var. Burada tekrar onları doğuma yakın bakıma alıyor. Ondan sonra yavruladıktan sonra yavruların işte bakımı falan her şeyi burada oluyor. Bu evin arkasında yakın olduğu için böyle bir şey yaptı. Diğer taraf biraz daha böyle e, ayrı bir yerde. Evden ne kadar beş yüz metre falan uzakta bir yerde. Karpuz bakın. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Şuna bakın. Aa, bunların tohumlarını nereden aldın baba? Hmm. Bakın. Ay maşallah. Bunların bir tanesini keseriz değil mi baba? Ama daha sararacaklar şeyleri. Ee, benim kendi dayım yapardı böyle. Açma diye bir yer vardı. Oraya gidip biz ol, olanı olmayanı böyle hemen kırardık.
Güzel oldu.
Ay çok güzel. <laughs> Şuna bakın. Şimdi bir dakika. Salatalık var elimde. Şuna bakar mısınız? Şuna bakın. Bu da minicik karpuz. Şuna bakın, daha bebek. Ondan sonra böyle böyle büyüyorlar. Böyle karpuzluk devam ediyor. Kaç tane var baba? Bayağı da dökmüşler güzel. <laughs> Bak burada var yine.
Orada iki yüz var.
Aa evet, orada üç yüzler var. Şurada var bir de. Şunlara bakın. Hakikaten de burada böyle üç yüz olmuşlar böyle. Çok güzel. Böyle ansızın bir video oldu. Ben bugün geldim Adapazarı'ndan. Ondan sonra bu akşam kalıp yarın döneceğim.
Köpek üreme için.
Evet, bunlar da dediğim gibi. Yavru var mı içeride baba? Sattım hepsini.
Var tabii bak ne çekeceğim bu yavrular var gözden.
Aa, bakalım hadi. Vallahi size normalde aslında... Ah.
Yok zaten gel. Gel bir şey yap.
Dur dur oğlum, dur dur dur. Dur aşkım yavaş. Bu Şiva mı hangisi? Dur aşkım.
Ne bileyim ben, bu anası.
Abaza mı Şiva mı? Dur aşkım dur dur.
Anası anası.
Bu annesi. Oy yavrulara bakın.
Şşş, çık buradan git. Çık çık çık. Gel gel gel.
<laughs> Eyvah. Bakın yavrulara. Bunları iki üç aylık olana kadar iğnelerini, bütün bakımlarını veteriner var. Veterinere yaptırıyor. Ee, ondan sonra e, satışa sunuyor. Zaten belli yerleri var. Oralara veriyor yavruları da. Aa, çekim biraz kötü oluyor ama ansızın olduğu için. Ah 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 yavrum dur. Aa, bu da bizim köpüğümüz. Köpük.